Dedemiz Gaziantep'in Nizip ilçesinin İkice köyüne ilk yerleşimcilerinden. Hane numaramız 13. 13 numara bizim hane numaramız. Bunlar dört kardeşlermiş. Dört kardeş olunca dedem 42 yaşında seferberliğe katılmış. 42 yaşında. Çocukları bırakmış tabii. Seferberliğe katılmış. Bir mektup gelmiş kendisinden. Bu mektubu size Malabadi Köprüsü'ne atıyorum demiş. Malabadi Köprüsü'ne atıyorum demiş. Ondan sonra hiç haber yok. Tabii babamın okumuşluğu yok. Babam da küçükmüş o zaman. Ondan sonra haber gelmedi. Ancak bu şeyle yetindik. Malabadi Köprüsü'nden son mektubu almış diye. Hatta ben buna bir şiir yazdım. Ne zaman ki Rusya Birliği dağılınca 90'da, 1990'da bir belgesel yayınladı. Belgesel yayınlayınca 90 bin kişi Sarıkamış'ta şehit olmuş. Kardan, soğuktan. Öyle bir acı ki, öyle bir acı ki çalı yığını zannetmişler cenazelere, şeylere, şehitlere. Birbirinin üstüne yığılmış, ölmüşler. Ali Bey'e ben dedim yani bunu araştır dedim. Nerede bir şehitliği dedim. Çünkü tam bilemiyoruz. Doğuya giden hiç geri dönen olmamış. Ali Bey de araştırınca şeyden çıkmış. Irak'ta neydi o şeyin adı? Irak'ta Menzil Hastanesi'nden bulundu orada. 42 yaşında. Ondan sonra biz anladık ki yani şeyde şehit değil de Irak'ta şehit. Irak'ta şehit olmuştur.
Tabii o zaman varlık yokluk bir şey değilmiş. Arazimiz varmış. Babam da küçükmüş. Babamın o şey Kıraçgülü köyü var. Orada bir ağa vardı. O götürmüş bunu. Çift çocuk ölmesin demiş. Orada yetişmiş babam. Yani halam, dört tane halam varmış. Bir tanesi aç ölmüş. Aç ölmüş. Öyle yetiştik yani.